Mikro Online hesabım kullanan mükellefleriniz, banka hesap hareketlerini Mikro Müşavir programına aktarabilecek. Siz de müşavir programında oluşturacağınız şablonlara uygun olarak hareketleri kaydedip kolayca muhasebeleştirebileceksiniz. Hizmetten faydalanmaya başlamadan önce Ekspres aktarım altında yer alan Kayıt Ol beş yüz yedi bin menüsünden güncel sözleşmeleri imzalayarak sisteme kaydolmalısınız. Daha sonra mükellef bağlantı talebi gönderme beş yüz yedi bin bir menüsünden mükelleflerinize bağlantı talebi gönderebilir veya size gelen bağlantı taleplerini mükellef müşavir bağlantı talebi onaylama beş yüz yedi bin iki menüsünden onaylayabilirsiniz. Eğer daha önce Ekspres aktarım fatura işlemleri için mükellefinizle bağlantı kurulmuşsa burada tekrar kurulmasına gerek yoktur. Mükellefinizin göndermiş olduğu hesap hareketlerini programınıza aktarmak için mükellef veri tabanını seçmelisiniz. Ekspres aktarım, banka işlemleri altında Mikro Online hesabımdan mükellef hesap hareketlerinin aktarımı sıfır yetmiş bir bin dokuz yüz altı menüsünü seçtikten sonra ekstra ekranı açılır. Burada kendi şablonlarınızı yaratabilir, tarih filtresine göre gelen hareketleri programınıza aktararak muhasebeleştirebilirsiniz. Bir mükellefiniz için yaptığınız şablon koşullarını diğer mükellefler için de kullanmak isterseniz, aktarım, aktarım ayarları altındaki evrak oluşturma koşullarını al ve evrak oluşturma koşullarını ver seçenekleri kullanabilirsiniz. Mükelleflerinizden banka ekstra hareket aktarımları yapıldıkça, mikro ana ekranınızda Mikro Online Hesabım Hareketleri butonunda bildirimleriniz otomatikman yansıtılacak ve aktarımları sürekli kontrol etmenize gerek kalmadan bilgi sahibi olacaksınız. Not: Müşavir kullanıcılarımız, Mikro Online Hesabım mükellef aktarım işlemlerinde ek lisans satın alınmasına gerek olmadan ücretsiz mükelleflerinizin banka hareketlerini almaya ve programlarında banka hareketlerini oluşturmaya başlayabilirler. Müşavir kullanıcılarımızın kendilerine ait firma banka entegrasyonları için online hesabım lisansı satın alınması gerekmektedir. Mikro yazılımla temassız muhasebe artık çok kolay.